Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar konumuza bazlarla devam ediyoruz. Asitleri öğrenmiştik, sırada bazlar var arkadaşlar. Arrhenius'un tanımına göre yine gidiyoruz. Arrhenius'a göre suya atıldıklarında ortama O H eksi iyonu veren maddelere biz ne diyeceğiz? Bazdır diyeceğiz. Peki ayıralım. N A O H'ı iyonlarını ayrıştırırsak Na artı O H eksi, altına da suda ayırma ifadesini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki kim? K O H. K O H'u ayırırsak O H, aqua da yazabiliriz arkadaşlar adlarına. Aynı anlama geliyor. Kalsiyumdan bir tane var Ca. Kalsiyum artı iki değerlik alır. O H'dan iki tane var. iki tane O H eksi. Adlarına suda ve suda diyoruz. Geldik bir diğerine. Magnezyumu aldık. iki tane O H var. iki tane O H. Şu artı iki değerlik, şu da eksi iki değerlik suda, suda. Ve son olarak geldik arkadaşlar amonya. Amonya yanına biz de su yazıyoruz. Şu şekilde. Çünkü amonyanın özelliği arkadaşlar susuz baz olmasıdır. Şimdi ortama O H'ı vereceği için H'ı kime vermek zorundayım? N H üçe. N H üçe H'ı verirsek burası N H dört amonyum oluyor. Artı şurası da O H eksi oluyor. Altına da su da yazdık mı tamamlamış oluyoruz. Ve amonyağın bir diğer özelliği oksijen yok, oksijensiz baz. Ve bir diğer özelliği ise arkadaşlar zayıf bazdır. Bununla ilgili özellikler bu şekilde bilinecek. Şimdi geldik bunların adlarına arkadaşlar. N A O H nasıl adlandırılır? Sodyum hidroksit. Ancak halk dilinde biz buna sut kostik diyoruz. Geldik bir diğerine arkadaşlar. Koha bir bakalım. Bunun adı potasyum hidroksit. Peki halk dilinde buna potas kostik. Geldik kalsiyum arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit. Halk dilinde buna sönmüş kireç. Ve geldik magnezyum hidroksite. Magnezyum hidroksit. Peki biz buna magnezya sütü diyeceğiz arkadaşlar. Ve şu vatandaş da kim? Amonyak. Şimdi arkadaşlar asitlerdeki H sayısı nasıl ki tesir değerliğini veriyorsa bazlarda da O H sayısı tesir değerliklerini verecek. Yani ortama verdikleri O H sayıları bunların kaç değerlikli baz olduğunu gösterecek bize. Bu durumda sodyum hidroksite bakarsak kısaca T D diye yazmıştık. Kaç tane O H'ı var? bir. O zaman burası bir. Peki Potasyum hidroksitte kaç tane O H var? bir. Kalsiyum hidroksitte kaç tane O H var? iki. Magnezyum hidroksitte kaç tane O H var? iki. Peki amonyak ortama kaç tane hidroksit verdi? O da birdir deriz. Geldik bazların özelliklerine. Bazların tatları ne? Acı, asitleri ne demiştik? Ekşidir. Bazı örnek ne verebiliriz arkadaşlar? Diş macunu olabilir mi? Veya sabun olabilir mi? Ya da biber olabilir mi? Tatları acı olanlara biz ne diyeceğiz? Bazdır diyeceğiz. Bir diğeri ele kayganlık hissi verir. Sabundan aklınıza gelsin, diş macunundan. Yakıcı ve tahriş edicidir aynı asitler gibi. Suda çözünürler. Asitlerimiz de suda çözünüyorlar. Şurada da örneklerimiz var arkadaşlar. Ve ortama artı eksi yük vermelerinden dolayı elektrolittir. Yani bunlar elektriği ne yapar diyebileceğiz arkadaşlar? İletir diyebileceğiz. Sulu çözeltilerinde bazı temsil eden O H derişimi olduğu için bu sefer O H'lar H'tan nedir diyeceğiz arkadaşlar. Büyükse bazdır diyeceğiz. Turnusol kağıdının rengini neye çevirirler? Maviye çevirirler. P H aralıkları yedi ile on dört arasıdır. Asitlerin sıfır ile yedi arasıydı. Peki on dörde yaklaştıkça bazlığa ne diyeceğiz? Artar diyeceğiz. Asitler yine bazlarla ne yapacak? Bazlar asitlerle ne yapacak arkadaşlar? Tepkime verecek. Tuz ve su açığa çıkartırlar diyeceğiz. Biz bunu asitlerde de görmüştük. Peki suyu nasıl iyonlarına ayrıştırmıştık arkadaşlar H iki O'yu? H ve O H diye. O zaman H'ı yine kimden alacağız? Asitten. O H'ı kimden alacağız? Bazdan. Burası su olarak çıkacaktı. Geriye kalanı metalle başlıyoruz. K, N O üçü de yanına yazacağız. Tuz ve suyumuz ortaya çıkmış oluyor. Yine geldim. Bazdan O H, asitten H'ı alıyorum. Bu sefer ikişer tane. O zaman iki tane su çıkar. Peki metali aldım. Magnezyum, yanına kökü koydum. S O dörttür. Tuzumuz bu. Geldik bu ikisini arkadaşlar. Şimdi asitte H'ım var ama bazda O H'ım var mı? Yok. Bu kim? Zayıf baz, yani oksijensiz baz. Peki burada su çıkmaz diyebileceğiz. Ne yapacağız? H'ı N H üçe vereceğiz arkadaşlar. Burası N H dört. Kalan C L'yi de yanına koyacağız. Sadece açığa ne çıkacak? Tuz. Yine geldim. Oksijenim yok, O H'ım yok, H'ım var. H'ı yine N H üçe vereceğiz. N H dört. Kalanı da yanına koyuyoruz. N O üç. Sadece açığa ne çıktı arkadaşlar? Tuz çıktı. Şimdi biz burada neyi bileceğiz arkadaşlar? Eğer asit ve baz tepkimelerinde su açığa çıkıyorsa arkadaşlar bu iki tepkimenin adı aynı zamanda asit bazdır ve aynı zamanda nötralleşmedir diyebileceğiz. Yani nötralleşme diyebilmem için şartlarından birincisi asit ve baz olacak. İkincisi ise su açığa çıkması lazım. Ama şurada gördüğünüz gibi sadece tuzlarımız çıktı. Burada su çıkmadığı için bunlar nötralleşme değildir arkadaşlar. Bunlar sadece asit ve baz tepkimesidir. Başka bir adı yoktur. Demek ki biz nötralleşme sorularında aklımıza ne gelecek? Asit olacak, baz olacak ama bir de suyumuzun çıkması lazımdır diyeceğiz.
Devam edelim özelliklerimize. Suda çözündüğü zaman asitte de söylemiştik bunu. yüzde yüze yakın iyonlaşanlara biz kuvvetli baz, suda çözündüklerinde kısmen iyonlaşanlara ise zayıf bazdır diyeceğiz. Kuvvetli bazlardan L O H, K O H, N A O H gibi devam eder. Yani zayıf aklınızda tutmanız daha kolaydır. N H üçü kesinlikle unutmayacaksınız. Bir de yapıda C ve H varsa bunlar organik oluyordu gördüğünüz gibi. Organiklere N H iki bağlandığı zaman da baz oluyor arkadaşlar. Bu durumda N H üçü, N H ikili değerlikler bunlar zayıf bazlardı. Bunun dışındakiler kuvvetli olarak aklınızda kalması yeterlidir. Devam ediyoruz bazlarla ilgili özelliklerimize. Asitle tepkime verir dedik. Sıradaki kim? Amfoter metallerle de tepkime verir ve hangi gaz açığa çıkar? H iki gazı. Şimdi biz asitlerle dedik ki metallerle tepkime verir. Aktif metallerle H iki gazı açığa çıkardı. Ayırt etmemiştik amfoterdir diye. Bu bazların şartı amfoter olacak. Peki amfoter demek ne demek? Asit karşısında baz gibi davranıyor. Baz karşısında asit gibi davranan metale biz amfoter metaldir diyeceğiz. Peki bunlar kimlerdir? Şöyle bir tekerleme yazdım. Al sana papuç, zannetme carık. Yani buradaki metalim alüminyum. Buradaki metalim S N. Şurada P B. Şuradan Z N. Ve şuradan da kim geliyor carıktan? C R geliyor. Bir de berilyum var. Bunlar varsa baz tepkime verir arkadaşlar. Bunlar yoksa baz tepkime vermez. Ha bunların da şartı var. Bunlar zayıflarla tepkime vermez. Yani N H üç zayıftı. Bununla tepkime vermez. Sadece bazla tepkime vermiyor bunlar. Asitle de tepkime verir. Onu unutmayacağız buradaki metallerimizi. Örneklerimize bakalım. Aldık Z N amfoter metal. Yanına bazı koyduk. Ne gazı çıkacak dedik? H iki. H şuradan mı? H iki olarak çıkarsa geriye kalanları olduğu gibi yazacağız arkadaşlar. iki tane Na, iki tane oksijen, bir de Z N var. Çıkan tuzumuz bu. Geldik buraya. Şuradan şunu H olarak çekeceksiniz. Alüminyum var burada. Onu yazmışlar. üç tane Na o yazılmış. üç tane oksijen o da yazılmış. Peki üç tane H olduğu için denk olması için şuraya da üç bölü iki H iki diye yazılır bunlar. Peki devam edelim özelliklerine. O H sayısı yine tesir değerliğini verir dedik. Az önce tesir değerliklerini bulduk. Peki bazın kuvvetliliğine nasıl bakacağız? Bazlık kuvveti periyodik cetvelde atom çapının arttığı yönlerde artar. Siz atom çapını görmüştünüz. Atom çapı periyodik cetvelde kardan adam yani sola doğru artar, aşağıya doğru artar diye bileceğiz arkadaşlar. Peki örneğimizi yapalım. üç tane metal verilmiş, yanına da O H koyularak baz oluşturulmuş. Bunların bazlık kuvveti soruluyor bize. O zaman lityumun hemen arkadaşlar periyodik cetvelde yerine bakıyorum. O H'larla işim yok zaten benim.
O zaman lityumu açarsam katman dizilimi ikiye bir. Peki hangi grupta? bir A grubunda. Peki kaçıncı periyot? İkinci periyotta. Potasyuma geldim. Potasyum arkadaşlar on dokuz numara. Açarsak katman dizilimiyle iki, sekiz, sekiz, bir. Hangi grup çıktı? bir A. Peki periyodu? Dördüncü periyot. Sodyuma geldik arkadaşlar. on bir numara. iki, sekiz, bir. Hangi grupta çıktı? bir A. Kaçıncı periyotta çıktı? Üçüncü periyotta. Peki bunların nesi aynı çıktı? Grupları aynı çıktı arkadaşlar. Peki nelerini kıyaslayacağım? Periyotlarını. Peki periyotlarda aşağıya doğru ne dedik bunlara? Artar. Yani en aşağıda olan büyüktür. Yani dördüncü periyot en büyük iki numara. Sonra arkasından üçüncü periyot üç numara. Sonra da ikinci periyot bir numaradır kıyaslanması bazlık sorumuzda. Geldik ikinci bazlık kıyaslama sorumuza. Kuvvetlerini kıyaslayınız veya bulunuz demişiz. Bakalım. Sodyum hangi gruptaydı az önce açtık. Tekrar yazalım. iki, sekiz, bir. Grubum bir A. Periyodum üçüncü periyot. Alüminyum arkadaşlar on üç. iki, sekiz, üç. Bu da üç A grubu üçüncü periyot. Magnezyum nerede? on iki numara. iki, sekiz, iki. Bu da iki A grubu üçüncü periyottur deriz. Peki şimdi periyotlarım aynı. Kimleri kıyaslayacağım arkadaşlar? Grupları kıyaslayacağım. Peki gruplarda sola doğru artıyordu. O zaman en başta bir A grubu, yani bir en büyük. Sonra iki A grubu üç. Sonra da iki derim, kıyaslamış oluruz böylelikle.